No need to go down. Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. Easy now, easy now, easy now, easy now, easy now, easy now.
Hadi bekliyorum.
Aha.
Reis.
Kim varmış burada?
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde.
İnemiyorum ki.
Sen beni unuttun çoktan belki de.
Vay vay vay. Efeciğim.
Ben hala yaşarım eski
Sucuğum
Naber?
seni hiç alakadar etmez.
günlerde.
Ne olur etsin. Hadi bay.
Alo.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde.
Duymuş şerefsiz. Tebrik ediyorum efendim, bildiniz.
Kazandım peki.
Yarrak.
Bizde yeterince var.
Annenize kargılıyorum.
Olur. Bekliyorum. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Annem bunu çok sevinecek. Teşekkürler.
Adam anasına yarak mı aldı beço?
Kazandı, almadı, kazandı. Alo.
Sekste bir numara.
Ne oluyor lan?
Sekste bir numara. Sex shop, sex shop.
Döşeli dibinde, hali döşeli. Kül oldum, aşka da düşeli kül oldum. Aşka da düşeli a benim esmer güzeli yarim ile bahçede gezelim.
Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine, elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi, bize ters soyuz olmadı ki biri olmasın. İstemem sahte sevgili, bir seni sevdim anlayamadın ki. Gözleri vardı beni benden alan, sözlerin vardı ya hiç tutulmayan. Onsuzken dayan yüreğim dayan, senin sevgin harbiden de yalan.
Ne yapıyorsun?
Neyse ya.
Çok şakacı ya vallahi gerçekten.
Arkalarından konuşmayayım o çocukları.
Evet ya. Aslında <laughs> Şey aslında.
Evet ya ama.
Tanısam severim belki, öyle demeyelim.
Tanısan seversin.
İyi sanki.
Yani sen kesin seversin tanısan.
Cicik ne oldu biliyor musun?
Heh.
Tam Neco'nun doğum gününe gideceğim.
Evet.
Sizin ya bu departmandakiler Neco'yu aldı böyle ufak bir gösteriyle. Arkadan bir araba da geldi. Onlar da beni alacak zannettim. Halbuki aldılar ciddi. Ve konu öyle değilmiş. Bir baktık kendimi kuyumcuda buldum amına koyayım.
Ne?
He.
Nasıl yani?
Düşün. Evet, beni rehine olarak aldı. Beni Bihter'ini.
Seni.
Evet. Yani şu şehirde de en son rehin alacak adam benim amına koyayım. En son içeride ne çalıyordu biliyor musun? Telefonumu da almadı bunlar.
Ha?
Ricada bulundum. Değil mi ya malum?
Evet.
Yeteri kadar açıklayıcı olmuş.
Evet.
Bilmem.
9 kaktaki. Neyse.
Seni rehin mi aldılar?
Alo, 155 bir ihbarda bulunacaktım.
Evet.
Evet. Coşkun dayı, evet. Kendisi azılı bir hırsız. Onun teşekkür ederim.
Yok lan ben soymadım.
İçine girince zevk aldığın 3 şey.
Yazın annesi, Luna Park, arabam bir de.
Çok güzel. En son ağzına aldığın 3 şey.
Yazın annesi, hamburger, az önceki su şişesi.
Çok güzel. Yağız arıyor.
Tamam mı?
<laughs> Nasıl bir hisse? Bir saniye kusura.
Yok yok problem.
Abi röportajdayım. <laughs> Tamam hadi görüşürüz. Yağız abi dedi ki <laughs> içinden gelmiş annesini sikim onun dedi.
<laughs> Arası
Zehirli bir yılan en yakın arkadaşının penisini ısırsa yapacağın 3 şey.
emerim, ısırırım, koparırım.
Bu şehirde fantazi yapmak istediğin kişiler olsa bu 3 kişi kim olurdu?
Allah bak kim var biliyor musun? Valeria var.
Başka?
Yağız var. Bunda da fantezi.
Nasıl?
Bir de Yağız'ın annesi.
Çok gizli. Sevince tüküren 3 şey.
Yağız, lama. Bir de penisim. Bir dakika. Bir saniye avara verebilir miyiz? Alo.
Amına koyarım senin, öyle içimden geldi.
Ne oldu?
Kaybedeceğin 3 organ.
Kaybedeceğim 3 organ derken?
Bildiğin yok olacak 3 organ seç vücudunda.
Ciğer zaten kalmamıştı. Kalp zaten kırdılar. Bir de kulaklarım yeterince yalan duydular. Eyvallah.
Yeterli. Erotik videolar izlerken içinizdeki sesin söylediği 3 şey.
Evet aşkım, devam et.
Sevgilinle sevişirken başkasını düşündün mü?
Evet.
Anneni değiştirmek istesen değiştireceğin 3 kişi kim olurdu?
Anneler kutsaldır.
Güzel.
Orospu çocuğu.
Zehirli bir hangi ünlüyle sevişip sevgilinin izlemesini ister?
Emma Watson. Ne oluyor anasını sikeyim? Ah! Ah! <laughs>
Beço.
İnemiyorum. İyi misin?
Allah çarptı.
Abi sen bir dursana şurada.
Lan boğuluyorum.
Abi dur.
Evet.
Abi dur şuraya otur.
Bir de böyle bundan 15-20 sene önce ilk başladığım zamanlar falan kıçıma girmişti kramp.
O çok çok fena diyorlar abi. Efsaneler sadece yaşıyormuş.
Gayret.
Abicim yengeyi katlettim ama alınmıyorsun umarım.
Alo. Yok yok estağfurullah olur mu? Herkes hak ettiğini yaşar.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Herkes hak ettiğini yaşar. Abinin babaannesi kaşar. Hadi Allah'a emanetsin şimdi.
Eyvallah.
İyi dövüşmezsen <laughs> ring sonu o bebeğe benziyorsun. Böyle eben sikilmiş bir vaziyette.
Uras bekle bekle, ben senin arabayla geleyim.
İşte millete ekmek bize aksel amına.
Oha! O ses neydi?
Ne oldu korktun mu?
Korktum. <laughs>
Yan odadaki hayvan oğlu hayvanlar işte. Buna da kalkma be. Yok.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.